Evimizde yatağımızın üzerinde kalçamızı ve diz yan bağlarımızı güçlendirmek için iki faydalı hareket göstereceğim. Bunlardan bir tanesinde sırt üstü uzanıyoruz. Sırt üstü uzanmış vaziyetteyken bacağımızı kırk beş derece yana açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bunları yaparken nefes almayı unutmuyoruz. Tek sayılarda nefes alıyoruz. Çift sayılarda nefes veriyoruz. Tek sayılarda nefes alıyoruz. Çift sayılarda nefes veriyoruz. Bu hareketle diz yan bağlarımızı, güçle, şey, e, kalça kaslarımızı güçlendiriyoruz. Ayağımızı açtığımız zaman bacak aramızın yeterince esnediğini hissetmeliyiz. Bunu sabah, akşam fırsat buldukça yapabiliriz. Biraz yaptıktan sonra dinleniyoruz ve dinlendikten sonra tekrar devam ediyoruz. İkinci hareketimiz yüzüstü uzanıyoruz. Bu diz yan bağlarımızı vücut ağırlığımızın ayaklarımıza vermeden diz yan bağlarımızı güçlendirebileceğimiz en verimli hareket. Yüzüstü uzanıyoruz. Ellerimiz zemine yapışık vaziyetteyken bacağımızı doksan derece kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Gördüğünüz gibi nefes alarak yapıyoruz bu hareketi ve bu hareketin bizim diz yan bağlarımıza hiçbir ağırlık hissetmeden sadece ayağımızın alt kısmının ağırlığını hissettiği için, e, zorlanmadan o kasları güçlendirebiliriz. Kilosu fazla olan insanlar bu hareketleri yaparak vücut ağırlığını kullanmadan diz yan bağlarını güçlendirerek çok verim elde ederler. En az bir ay sonra bu hareketin çok faydasını göreceğiz. yirmi otuz tekrardan sonra dinleniyoruz ve aynı hareketi tekrar yapıyoruz. Ee, birkaç kez yaptıktan sonra bırakıyoruz. Bu hareketin bitiminde iki ayağımızı kaldırıyoruz. Belimize doğru baskı uyguluyoruz. Böylece de hem omurlarımıza hem psoas kalça kaslarımıza güçlendirmiş oluyoruz. Bu iki hareketi her gün sabah, öğle, akşam fırsat buldukça yapabiliriz. Tek şey, hareketleri yaparken nefes alacağız ve aşırı tekrardan kaçınacağız.